Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve sünenü tahareti. Abdestin sünnetleri. Sünnetün kelimesinin cemisidir. Sünen. Normalde bunun müfredi ne? Sünnetün.
Aynen sünnetin.
Cemisi ne? Sünen.
Sünenin. Aynen.
Abdestin e, sünnetleri. Birincisi ne? Gaslül yedeyni. Elleri yıkamak. Kable idhalihima. O elleri sokmadan önce. Nereye? El ina'e, kaba. Ne zamanda?
Kap dediği lavabo mu?
Kap dediğimiz bildiğim kap. Önceden hani işte ibrik, mibrik, leğenden abdest alıyorlardı ya, evlerde değil şimdi.
Hı hı. Hı.
E, kaba sokmadan önce. Ne zamanda? İze steykaza, uyandığı zaman. Kim? El mütevazzi'u, abdest alacak olan kişi uykusundan uyandığı zaman. Min nevmihi, uykusundan. Burada bitti birinci sünnet. Ne diyor birinci sünnet? Uykudan uyanan kişi abdest almadan önce, yani ellerini kaba sokmadan önce elini yıkaması sünnettir diyor. Ama e,
Ne?
illa da e, kaptan alacak olan kişi veya da uykudan uyanacak kişinin elini yıkaması sünnet değil. Abdest alacak kişinin ister uykudan uyansın, ister uykudan uyanmasın, abdeste başlamadan önce elini yıkaması sünnettir. Hani
Yani o kaba sokmaktaki kastı abdestten önce elini yıka diyor.
ha yok, buraya böyle bir kayıt getirdi. Bu kayıta bütün herkes, bizim Hanefilerin şeyi itiraz ediyor. Bu, bu şart değildir. Ha. Peki o zaman niye burada böyle bir şey dedi? Yani uykudan uyanan kişinin elini kaba sokmadan önce yıkaması sünnettir. Niye dedi? Burada ittifak var. Bütün alimler ittifak etti. Ama yine mezhebimizde tercih edilen geri görüşe göre adam uykudan uyanmasa bile abdest almadan önce elini yıkaması sünnettir. Peki diyeceksiniz ya, uykudan uyanmanın ne alakası var? Başka bir yerde diyor ki, başka bir hadis-i şerifin devamında Efendimiz buyuruyor ki eyne başlamamış mıydı?
Yok yok, odaklama yaptım biraz
Yok.
Ha tamam.
pusma.
Eyne batet yeduhu. Kişi uyuduğu zaman diyor elinin nerede gecelediğini bilmez. Şimdi düşün, uyuyorsun, affedersin, elini apuçlarına koydun. Bir yerini kaşıdın. Belki bir necaset geldi eline. Sen de o elinle ne yaptın?
Elini kaba soktun.
Gittim kaba.
Kap pislendi mi? E çünkü necaset varsa pislendi.
Tabii tabii tabii.
Ha bu elinin ne yaptığını bilmediğin zaman da sünnettir. Yoksa biliyorsun elinde idrar var. O zaman farzdır elini oraya yıkaman.
O kaba sokmak yani sokmak dedi.
Ha, ha ona sokmadan önce yani su, abdest suyuna elini değdirmeden önce yıkaman farzdır. Yani bir necaset varsa. Ama baktın bir şey yok. Bilmiyorsun. Bu durumda sünnettir. Ha bu ittifakla olan bir şey. Diyelim ki kişi uykudan uyanmadı. Bak şimdi bu ibarede ne diyor? Uykudan uyanan kimsenin elini yıkaması sünnettir diyor, değil mi?
Hı.
Burada ittifak var. Bütün ulema diyor ki yıkaması sünnettir. Genel ulema, cumhur diyelim, diyor ki arkadaş uykudan uyanmasa da sünnettir. Elini yıkamak sünnettir. Ha, burada niye sadece uykudan uyanan dedi? Burada ittifak olduğundan dolayı. Ama dediğimiz gibi sünnet olması hangi durumdadır? Elinde bir pislik yok, bakıyor bir şey görmüyor. Ama affedersin adam ne bileyim e, altına kaçırmış mesela, çocuk gibi oldu, üzerine geldi. Eli değdi. Eli geldi. Şimdi o adam direkt şey yapamaz. Elini o kaba sokmadan önce yıkaması farzdır. Çünkü niye? Eline necaset bulaştı. Necis haldeyken elini kaba sokamaz. Tabii biz bugün çeşmeden abdest aldığımız için hani zaten bu kaba sokma olayı yok. Çünkü niye? Yıkadığın an zaten su akıp gidiyor.
Yani kaba sokmak derken ona özel bir abdest suyu yok. Orada bir su var bir kap içinde.
Veya da gölde düşün şimdi. Yani bir kap var, bir kap var. Su, su oradan alıyorsun. Bir leğen düşün şimdi hocam. Çeşmeye su gelmemiş.
Tamam tamam leğende su var.
Leğenden abdest alacaksın şimdi. E ne yaptın?
Tamam.
Direkt soktun elini şimdi.
Hı.
E arkadaş senin elin pisse o suyu pislettin.
Bir dakika.
Tamam ondan abdest alma.
Burada, burada ne ala kap dediğim bir şey. Bir daha okur musun hocam burayı?
Ya uykudan uyanan kişinin elini kaba sokmadan önce yıkaması sünnettir diyor.
He.
Abdest alacağız biz şimdi.
Burada kaba mı sokma dedi?
E, el inâe kab
Evet. El inayet.
kable idhâlihimel inâe. Elini kaba sokmadan önce elini yıkaması sünnettir. Ya arkadaş ne alakası var? Niye diyeceksiniz?
E biz tamam da abdest alırken kaptan mı su kullanıyoruz?
Hocam bu kitap ne zaman yazılmış?
Yo yo ondan bahsetmiyorum yani.
Ha.
Kabın içinde mi abdest alıyorlar yani o zaman da? Kabın içine mi sular dökülüyor?
Şimdi elini sokuyorsun ya.
Yo. Tamam.
O elini kaba sokmadan önce bak. Elini sokup su alıyorsun değil mi?
Hı.
Ha onu sokmadan önce suyu dök. Elin yıka, o, o su başka yere gitsin. Elin pisken sokarsan su pislenir.
E, o abdest aldığımız sudan da may mustemel olacak. Yine parmaklarımız yine o suya dalacak kullanınca. O da damlayan sular da içine gidecek.
O mai müstamel olabilir belki. O mai müstamel olmaz da elin necis, oradan bahsediyoruz.
Kullanılmış su. Tamam.
Necis.
Kullanılmış su da onun içine gidiyor. Onu niye demiyor?
Elinden dökülen sular kullanılmış oluyor ya.
Oraya gitmiyor. Bak hocam.
Niye suyu alırken dökülüyor ya içine? Kaba.
Elin temiz hocam. Onda yapacak bir şey yok. Yani o mantıkla bakarsan senin hayır senin elinde kalan su da mai müstamel.
Hepsini dökmemiz lazım bence. Hayır canım, yıkıyorsun, iki tur döndürüyorsun, sular gidiyor.
E tamam. Ama burada kaldı. Hani o, o, ona yapacak bir şey yok. Ben elimi mecbur kaba sokacağım. Hani ondan kaçmam mümkün değil.
Şu an mümkün de.
Düşün şimdi. Şu an bir leğen var burada. elli kiloluk leğen var. E şimdi ben uykudan uyandım. Elimi niye oraya sokmadan önce yıkamam sünnet? Ya belki elim sağa sola gelmiştir, pislenmiştir, bir necaset gelmiştir. Bu ihtimalden dolayı burada ittifak var. Ama eğer elimde pislik olduğu kesinse sünnetten çıkar, farza döner. Bura anlaşıldı mı?
Evet.
Ha. Peki şöyle bir şey gelebilir. Ya hocam sadece uykudan uyanan kimse mi abdestten önce elini yıkaması sünnettir? Hayır. O zaman burada niye bu kaydı getirdi? Burada bu kayıt şu. Arkadaş ihtilaflı burada bir yani sadece uykudan uyanan kimsenin elini yıkaması sünnettir diğer alimler var. Burada ittifak var. O yüzden getirdi. Yoksa mezhebimizde tercih edilen görüşe göre, cumhura göre abdestle başlayan kimse ister uykudan uyansın ister uyanmasın fark etmez. Elini yıkaması sünnettir. Ha burada delillere girmiyoruz şimdi. Belki diyebilirsin arkadaş niye sünnet? Ya bunun delili var. Ama biz şu an delillere girmiyoruz. Sadece hükümlere şey yapıyoruz. Bir daha okuyayım. Gaslül yedeyni, elleri yıkamak, kable idhalihima. O elleri sokmadan önce el inâe kaba. İze steykaza, uyandığı zaman el mütevaddı, abdest alacak kişi min nevmi, uykusundan. Uykudan uyandığın zaman elini kaba sokmadan önce yıkaman sünnettir. Ama dediğimiz gibi e, sahih olan görüşe göre ister uykudan uyansın, ister uykudan uyanmasın, elini yıkaması abdestten önce nedir? Sünnettir. İkincisi ve tesmiyetullahi teala, işte Allah Teala'nın adını zikretmesi, yani besmele çekmesi fibtidail vudu'i, abdestin başında. Abdestin başında nedir? Besmele çekmek sünnettir.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi. Abdest duaları var. Yani onları yapmak müstahaptır. Daha vessivaku, misvak kullanmak. Abdestin sünnetlerinden biri de nedir? Vessivaku, misvak kullanmak. Peki Şafilere göre e, her namazda yani namaz alacaksın, misvak kullanmak sünnettir. Bize göre nedir? Lil vudu'i indena. Bize göre abdest için sünnettir.
O Şafilerde her namazdan önce mesela farz namazından önce bir bakarsın herkes misvağını cebinden çıkarır. Haşır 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 haşır.
Hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselam yok bizde yapamaz.
Biz de kanamasa biz de yaparız da. Niye kanamasa yaparım ben.
Ha? Yıkanamaz.
Kanıyor.
Misvakta kanamaz, hayır.
Yapsın ne olacak hocam?
Ya dişi.
Yapsan olacak ki.
Ya yapsa bir şey olmaz.
Yok yok yaparsın.
Ha, yani yapamazsın deyince yani hiç yapamam.
Hayır, yapamazsın deyince şöyle. Sen ne diye yapacaksın onu?
Sünnet.
Ama sen de senin mezhebinde sünnet değil. Senin mezhebinde abdest alırken kullanmak sünnettir.
Aynen. Abdest dişini fırçala, temizle.
Ha,
Onu diyor.
Anladın?
Hmm, olabilir. Yani ben orada yapsam sünnet sevabı almam mı yani?
Ondan dolayı. Ya o alırsın hocam, şu var. Ee, e,
Senin mezhebinde yok dedik yani. Hani onu yapsak almaz mı sünnet sevabı? Namaza durmadan önce yapsam işte sünnet sevabını o zaman
Şafii taklit edersin yani. Başka bir şey olmaz. Şu var hocam. E, kendi mezhebine ters düşmediği müddetçe bir kerahat, bir şey olmadığı müddetçe diğer mezhepleri taklit etmek faziletlidir.
burada yok mesela.
Yani ben abdest alırken bende niyet farz değil. Ama abdest alırken niyet etmem nedir?
Sünnet.
Eftaldir.
Güzeldir.
Çünkü niye? Benim mezhebimde sünnet. Veya başka bir şey olabilir. Eğer benim mezhebime o şey ters değilse, bir kerahati yoksa onunla amel etmem faziletlidir. Çünkü niye? Benim mezhebim doğru diye inanıyorum ama onun da doğru olma ihtimali var. Neticede Allah katında biri doğru.
Hı hı.
Bunlar içtihadi farklılıklar.
Ama hocam Allah nasip etti. Hani değerli cemaat saflar sıkıyorsun, arkadaşlar dönüyorsun ya. Herkesin elinde misvak. <laughs> Ağız temizliyor.
Allah.
O, o, o şey yaşadım ben ya.
Buraya çok lazım o ya.
Ha?
Buraya çok lazım o.
De- ha, eyvallah temizlik yani biraz e, neyse.
Doğru.
Ama onu yaşadım yani. E, şey geliyor.
Bana denk gelmedi hiç. Ben mesela isterim hocam. Benim arkamda Maliki bir cemaat olsun, Hanbeli bir cemaat olsun, Şafi olsun.
Ya düşünebiliyor musun? Bak yani yüz tane adam belki bunun doksan tanesi yapıyor yani.
Ne kadar güzel kültür, çeşitlilik.
Belki on tane yapmayan vardır yeni nesil gençler falan.
Urfa'da öyle mi?
Evet, Mardin'de şöyle ama bak kibar insanlar şöyle elini kapatıyor ki hani tükürük falan çıkmasın diye.
Mardin'de yani. Maşallah.
Bazıları dikkat etmiyor tabii böyle yapınca onu görünce zaten bir şey
Kimisi daha.
Ya ben yine de tebrik ediyorum onları ya.
oluyor.
En azından o şuur var.
Abi tabii canım yani.
Tamam. Misvak dedik. Vel mazmazatu. Mazmaza. Mazmaza ne? Ağza su vermek.
Tamam.
Ağza üç defa su ver. Bir defa vermek nedir?
Sünnet.
sünnet.
Üç defa.
O sünnet.
O da sünnetin kemalidir. Heh. Vel istinşaku.
Sünnetin kemali derken?
Yani tam yerine getirdin sünneti.
Kemale erdirmek derler ya hocam.
Ha tamam. Tamam.
Ha.
Bir kemale ereydim diyor mesela Mustafa Efendi.
Vel istinşaku. İstinşak da buruna su vermek. Bu da aynı şekilde ee, üç defa bunu da yapmak sünnettir. Daha ve meshul üdineyni. Kulakları meshetmek.
Hı hı, kulak.
Peki burada ee, şu var. Kulakları yeni bir suyla mı meshedeceğiz? Yoksa başımızdaki suyla mı meshedeceğiz?
Ha, güncelliğini koruyan bir soru. Herkes sorar bunu.
Ha.
Yeni suyu değil mi?
Başımızı meshettiğimizden kalan suyla beraber kulaklarımızı meshedeceğiz. Mesela Hidaye'nin ibaresinde bizzat söylüyor. Ve meshul üzüneyni bimâ'ir ra'si.
Nasıl yani? Şimdi ben
Başın suyuyla beraber kulağı meshetmek sünnettir. Yeni bir suyla Nasıl kalmıyor hocam şimdi bak.
elinde su kalmıyor ki ama.
Kaplama mes yaptığını düşün. Bırak şeyi.
Tamam yap.
Kaplama mes yaptık.
Hadi yap.
Bak şu parmaklar duruyor.
Tamam.
Taktım. Uçlar gitti. Attım ilerledim. Daha var mı? Var. Ense.
Nasıl?
Su bitmedi yani.
O parmakların ucundan filan hep döküldü gitti onlar.
Su bitmedi hocam.
Nereye gitti?
Hocam mes ediyorsun, yıkamıyorsun ki.
Olsun abi yine gitti.
Mes, mes sadece bel ıslaklıktır. Islaklığın oraya gelmesi.
O zaman şöyle bir soru sorarız. Yani sen o başı meshettikten sonra hiç şey yapmadan kulağı meshettin, boynu meshettin. Bak ıslaklık var mı yok mu?
Dene diyorsun. Ya ben bir daha suyun altına sokuyorum abi.
<laughs>
Hayır, mekruhtur, su israfıdır. Yapamazsın.
Allah Allah.
Tabii israftır.
İsraftır, mekruhtur.
Sen eli yıkadın, yıkadın.
Tamam yani ab- abdest alıp
Üç defa yıkadın. Ya olmadı burası. Dört yıkayayım. Emin olmadım, iyi yıkansın beş. Mekruhtur.
O değil canım, bu o değil ki.
Bu da aynı onun gibi.
Bu o değil ki.
Senden yıkaman istenmiyor ki. Meshetmen isteniyor. Ha, mes dediğim değdirmektir. Bitti bu kadar.
tamam.
Yani öyle bastır bastır değil.
Tamam kulak meselesi.
Yani bize göre bak zaten söylüyor bizzat. Ve huve sünnetin şerte ve meshul üzüneyni bakın. Bimâ'ir ra'si indena. Bize göre baş suyuyla beraber meshetmek sünnettir. Hidayenin ibaresi ey la bimâ'in cedidin. Yeni bir suyla değil.
Aynen, aynen, aynen yazmış böyle.
Bizzat yazmış. Evet. Ne dedik? Ee, kulakları da meshetmek sünnettir dedik. Daha ve tahlilul lihyeti. Sakalları hilallemek. Sakalları hilallemek kime göre sünnettir? Sakalı uzun olan adama. Sakalı kısa olana
Yıkasın.
bizzat yıkaması farzdır. Yani buradaki sakalı, sakal dedi hocam şurasıdır ha. Bu dip değil. Şu, şu uç var ya mesela şurası.
Şimdi bizimki sakal olmuyor mu hocam?
Hocam sen dibine kadar komple yıkaman lazım senin.
Mustafa hocam, Mehmet hocam. <laughs> Üçümüzün de.
Hocam sünnet sakalı kitap.
Sen tutunca eline geliyor mu?
Diyor.
Yani ama sakaldan kastı şudur hocam yani bu dibi değil. Dip, benim de dibine suyu ulaştırmam gerekiyor. Ama hilallemem sünnet olduğu yer neresi? Şu dibin dışındaki yer var ya, burası var ya. Burası. Burayı hilallemek sünnettir. Hilallemek nasıl yapılır? Damat da söylüyor. Şu parmakları şöyle alttan takacaksın, bu şekilde yapacaksın.
Hmm.
Ey mübarek ya.
Böyle.
Allah rahmet etsin, bir hacemi vardı bizim köyümüzde.
Hı hı.
Böyle uzun güzel beyaz sakalları vardı. Onun abdest alması bir hoşuma giderdi ki. Sakal böyle şey yapması falan böyle.
Aa, bastır bastır.
Böyle.
Tokat'ta mı hocam?
Hmm.
Vel asabi'i, parmakları hilallemek de sünnettir.
Toprakta abdest alıyor ama.
Mesela abdest alırken elleri yıkıyoruz ya. Abdest alırken elleri yıkıyoruz şu şekil.
Bir, de, bir daha söyleyebilir misin hocam?
Vel asabi'i, parmakları hilallemek de sünnettir. Yani şu demektir. Tahlilül asabi'i demektir.
Hmm.
Parmakları hilallemek şu şekil işte. Şu şekil hilallemek de sünnettir. Ve tekrarul gasli ile selâsi. Yıkamayı üçe kadar tekrarlamak. Yani üç defa. Tabi hangi yıkamak?
Bütün şeyler o zaman.
Sayfayı yıkamakları.
Yani yık şey ee,
Ve meshu üzneydi hariç.
yüz, ondan sonra kollar, bunları üç defa yıkamak nedir? Sünnet. Ayaklarda ihtilaf var. Acaba ayakları üç defa yıkamak sünnet midir, değil midir? Çünkü tek seferde yıkıyorsun. O var. Yani
Niye, niye sadece el yüz üç defa dedin?
hocam çünkü yıkadın çıktı bitti. Yıkadın çıktı bitti. Yani ayak zaten tek seferde yıkanıyor.
E niye ağza buruna üç defa demedin?
Yıkamakları dedi ya.
Ha?
Yok ağza da burnu da üç defa zaten geride, geride söyledik ya, mazmazayı üç defa yapmak zaten söyledik.
Yok yani farz olan... Ha eyvallah. Ya, o zaman bütün uzuvlar
Yok, biz onu biz kendimiz söyledik yani.
Biz söyledik ama ibarede yıkama olan yerlerde mesin dışında, en doğru tabir ayakları da katalım.
Yazmıyor.
Mesin dışındaki yıkama olan yerlerde yıkamayı üç defa yapmak nedir?
sünnet.
Sünnettir. Üçe kadar yapmak sünnettir.
Tamam.
Azı sünneti terktir. Ee, aynı şekilde fazlası da sünneti terktir.
İsraftır. Yani şeydir aynı. Tamam. Ve yüstehabbu, müstehab ne diyor?
Başka?
Mütevavvi. Nereye?
Ben bunu bırakayım ben.
Ya daha dokuzda başlıyor.
Bak burada diyor ki mesela başı meshetme olayı var ya.
Şuradan borcum borcum alacağım. İşlere yedireceğim.
Ha.
Mesela şeye bakın, ile selâfi ibaresi var ya. E, şerhe dönün. Lübaba bakın.
Tamam.
Evet.
E,
Mahmut hocam böleceğiz ama yarın okuyor muyuz? Tefsir mi getiriyoruz?
ha yarın tefsir getirin.
Tamam.
Ha, ha bu dersi alırım ama benim okuyacağım ders tefsirdir.
Tamam.
Tamam hocam.
Yarın bundan mı getiriyorsun?
Ya, alacağım ibareyi daha sizden.
Tamam tamam.
Hocam şuraya koyuvereyim sağ olasın.
İbareyi alacağım ben. Şey yapacağım. Tefsirden devam ederiz.
Ben o selaseyi bulamadım ibaret ya.
Tamam.
Ortada sol, ortada.
Ha buldum buldum.
İle selâsi var ya.
Hocam bunu paylaşırsın değil mi hemen?
Tamam buldum buldum.
Ha ha inşallah inşallah.
Tamam. Hadi hocam ben şu çocuğu şey yapayım.
Tamam. Tamam tamam.
Evet.
İle selâsiden devam edin.
Ha.
Merratin velev zâde li tam'eniyetil kalbi. Kalbin mutmain olsun diye e, üçten fazla yaparsa la be'se bihi. Bir beis yoktur. Yani bu sürekli değil. Adam acaba kuru kaldı böyle, kalmış kalbinde böyle.
Yani şüpheyi def etmek için.
Ha, bir defalık iki defalık olur ama adamda hastalık olduysa olmaz.
Tamam.
Kayyedet bil müstev'abi. Ee, E, kaplama mes yapmakla kayıtlı diyor. Nerede mesela burada abdesti meshetmek de nerede? Ee, işte mes nerede ya?
Nerenin mesleği?
Bir önceki. Bir öncekinde. Bizde sayfalar bir önceki, sendeki bir üç satırdır.
Burada şunu anlamadım.
Ve meshul uzneyni mi soruyor?
Yok yok. Başı mesela kayyedet bil müstev'abi li'ennehu lev lem yestev'ab fi kulli marratin la yekûne atiyen bi sünneti teslif. Ya müstev'ab kaydı nerede? Ben orayı anlamıyorum. Neyse burayı şey yapalım. Ben bulamıyorum. Neyse. Tamam. Geçelim hocam ya.
Allah.
Dedik ki yıkamaları üçe kadar çıkarmak nedir? Sünnettir. Devam edelim. İbareye dönelim. Ve yüstehabbu. Şimdi neye geldi? Müstehapları saymaya geldi. Ve yüstehabbu müstehaptır. Lil mütevaddi'i. Abdest alan kimse için. Şimdi hocam hemen şerhe bakalım. Müstehap nedir? Sünneti anladık. Sünnet neydi hocam? Sünnetin tarifi bakayım. Şerhte yazıyor mu? Yazıyorsa oradan okuyayım. Ee, tamam. Şerhe bakın hocam. Ve sünnet tahareti.
Evet.
Ha, ve fi şeriatı var.
Taharet mi?
Ve fi şeriatı. Hemen oraya geçin.
Bir dakika. Geriye mi geldi?
Ha, geriye geçin. Sünnetin tarifini yapmış olalım. Ve fi şeriatı ibaresini gördünüz mü?
Ee,
Lübap'ta.
bir dakika, ben bunu daha bulamadım. Heh.
Yani abdestin sünnetin öyle bir süneni, cem-u
Ve sünnet taharet.
Ha, ve fi şeriatı.
sünnet.
Bak, e, sünnet zaten geride söylüyor.
Evet.
Lügatta yol manasındadır. Lugavi olarak. Ama ve fi şeriatı. Şeriatta, ıstılahta, dinimizde sünnet nedir? Ma vâzaba aleyhin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Vâzab, devam etmek. Peygamber Efendimizin devamlı yaptığı şeydir. Ma'a terki ahyanen. Bazen terk ettiği, çok az terk ettiği, devamlı yaptığı şey nedir?
Ya bazen terk etmekle beraber heh, sürekli.
Sünnettir dedik. Şimdi peki müstehabbın tarifine bakalım. E, ve örfen oradan, örfen bakalım. E, Kıyle denildi ki huve ma fa'alehu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem marraten ve terakehu uhra. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazen yaptığı, bazen terk ettiği müstehap. Bak, sünnet neydi? Genellikle yaptığı, az olarak, nadiren olarak terk ettiği. Müstehap ne? Bazen yaptı, bazen terk ettiği.
Ama tahrirde diyor ki kâle fit tahrir ve mâ lem yuvâzab aleyhi mendûbun ve müstehabbun. Efendimiz bir defa, iki defa, üç defa yapmış. Devamlı yapmadı. Bu da nedir? Mendup ve müstehaptır diyor. Müstehapla men, e, sünnetin arasındaki fark, sünneti genellikle yapıyor, nadiren terk ediyor. Müstehabbı bazen yapıyor, bazen terk ediyor diyor. Şimdi burada abdestin müstehaplarını sayıyor. Ve yustahabbu lil mütevaddi. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi sayacağı şeyleri burada müstehap diye zikrediyor. Ama bunlar abdestin sünnetleridir. Hidaye sahibi, hatta şerh dahil buna itiraz ediyor. KUDURİ diyor böyle müstehap olarak zikretti ama diyor elinde bir delil Allah alem yoktur diyor. Çünkü bunlar abdestin sünnetleridir. Ama metinde bunları ne diye sayıyor? Müstehap diye. Ama diyor bunlar genel görüşe göre, Hidaye de bunu söylüyor. Hidaye niye sürekli söylüyorum? Çünkü hocam Hidaye dediğimiz kitap Hanefi mezhebinin generali diyebileceğimiz bir kitaptır.
Cerrah.
Yani tabiri caizse generaldir. Hanefi mezhebinde en otorite kitaplardan yani biri odur yani. İlletleri çok iyi izah eder yani. Abdest alacak kişi için sünnettir. Ne? En yenvi taharete. Taharete niyet etmesi. Yani abdest alırken niyet etmesi burada müstehaptır diyor. Daha ve yestev'ibe ra'sehu bil meshi. Kaplama mes yapması. Ve yestev'ibe en yenviye niyet etmesi.
Hocam en yenbiye ne demek? Orayı bir daha söyleyebilir misin?
Neye? Et taharete. Taharete.
Abdest alacak kişinin taharete niyet etmesi.
Yani temizliğe, abdest almaya niyet etmesi bir taharettir. Neyden taharet?
Abdestin
Manevi kirden temizlenmeye.
bu abdeste niyet etmek
Yani niyet yani.
Niyet, niyet bildiğimiz niyet ya.
ha bu sünnet dedik ya burada.
Ha ha.
Tamam.
Daha ve yestev'ibe ra'sehu bil meshi. Kaplama mes ve yestev'ibe kaplaması ra'sehu başını bil meshi ee, mesle. Kaplama mes yapma sünnettir. Şimdi geldi. Demin okuduğumuz var ya ile selâside li'ennehu lev lem yesteb'ib fi kulli merratin. Şimdi kaplama mes yapma sünnettir diyor ya, geride önceden söylemiş. İbarede diyor ve yestev'ibe ra'sehu var ya, ve yestev'ibe kaplama.
Evet.
Bu kaydenin getirmesi şudur. Bir adam kaplama mes yapmayı devamlı terk ederse sanki azaları üç defa yıkamak sünnettir ya, sanki başını üç defa mesh etmemiş gibi olur. Yani başı kaplama mes yapmak sanki üç defa mes yapmak gibidir. Hani üçe kadar çıkarmak sünnet ya, kolumuzu üç defa yıkadık, sünnet yerine geldi.
Başı kaplama yapmak da
Başı dörtte birini meshettin, farz yerine geldi. Kaplama mes yaptın, sünnet yerine geldi.
Anlaşıldı?
Ama biz kaplama mes yapmıyoruz.
Kaplama mesi devamlı terk etmek mekruhtur.
Biz yapmıyoruz.
Bunu yapacağız hocam. Hatta devamlı yapmak efsaldir. Devamlı terk etmek sünneti terk etmektir. Sünneti terk etmek de mekruhtur. Çünkü sünnet niçindir? Mesela gelir bazen ibarelerde. Sünnet farzı kemale erdirmek içindir. Sen hep sınırda kalıyorsun. Ya dörtte bir belki tutmadı arkadaş. Belki biraz az oldu. O yüzden kaplama mes yapmak lazım. Daha ne sünnettir? Ve yurattebul vuzu'e. Abdest sırasındaki tertibe uymak. Yani abdest ayetindeki var ya, önce yüz, işte ondan sonra el, sonra başı meshetmek, ondan sonra ayakları yıkamak. Bu tertibe uymak sünnettir. Şafilerde neydi?
Ne neydi?
Farzdı.
Tabii tabii.
Ha, tertip mi?
Tertip Şafilerde farzdı.
Tabii tabii. Tertip
Malikilerde tertiple beraber müvalat, peş peşe yapmak farzdı.
Ne fazlası.
Ha. Feyebde'e bima beda Allahu Teala bi zikrihi. Feyebde'e başlayacak bima beda Allahu Teala. Allah Teala'nın başladığıyla bi zikrihi ayette. Yani abdestte Allah Teala'nın başladığı yerden başlamak. Allah Teala neye baş, neyle başladı ilk olarak?
Besmele mi?
Şey, hmm, yüzü yıkamakla başladı ya.
Nereye yüzünü yıkamakla başlamış?
Ya Allah Teala ayette e, abdesti sayarken önce neyle başladı?
Ha ya eyyühellezine izâ kumtum fagsilu. Yüzünüzü yıkayın.
Heh, biz de onunla başlayacağız. Bakayım. Yanlış yapmadık.
Ya yüzümüzle başlasak sünnetin başına uymuyoruz.
Niye?
E, sünnetin abdest alırken önce ağza veriyoruz ya, elimizi yıkıyoruz sonra ağza veriyoruz.
Ağız burun da yüzde zaten.
Ama önce diyor yüze ver diyor. Sırayı bozuyoruz gibi oluyor ama sanki.
Başka bir yerde olsa şimdi <laughs> ağzımız şurada olsaydı olur.
Tamam işte.
Ya o şey olduğu için.
Abdeste tertibe uymak sünnettir. Nasıl yapacak bu tertibi? Onu tafsilat. Buradaki fa tafsil ediyor. Feyebde'e başlayacak. Yani başlar. Bima beda Allahu Teala, Allah Teala'nın başladığına başladığıyla bir zikriyi zikriyle. Önce fagsilü vucuheküm. Onunla başlarsın. Abdeste yüzünü yıkamakla başlarsın. Sonra devam edersin. Vucuheküm ve eydiyeküm. Ellerini yıkarsın.
Ama biz öyle yapmıyoruz işte hani.
Nasıl? Ne yapıyorsun hocam?
Ağzımıza su veriyoruz, burnumuza su veriyoruz, sonra yüzümüzü yıkıyoruz yani.
Hocam o abdestin farzındaki ayetteki sıralama abdestin farzı olan sıralamadır.
Ha, oradaki sıralamaya uymak müstahap, sünnettir falan.
Anladın mı?
Tamam.
Yani ayette zikredilen sadece farzlarıdır.
Sadece farzdan kasıt diyor.
Ama mesela kulağa meshetmek, ense var mı?
Yok, hayatta yok.
Hiçbiri yok.
Tamam.
Biz sünnetten bahsediyoruz. Şu an sünnetten bahsediyoruz.
Var.
Ve bil meyamini çift uzuvlu azaları da sağdan başlamak yıkamaya sünnettir. Önce sağ elini yıkayacaksın, sonra sol elini. Önce sağ ayağını, sonra sol ayağını yıkayacaksın. Bak burada mesela dedik ya kaplama mes yapmak ee, şey o sünnet oluyor, sanki üçü kemale erdiriyorsun.
Sünnettir.
Normalde mes yapılan yerlerde ee, şey yapmak, üç defa mes yapmak mekruh. Niye diyeceksin? Çünkü bu sefer neye döner? Yıkamaya. Ben şimdi elimi ıslattım. Az bir su getirdim. E bir daha getirdim. Bir daha getirdim. Zaten Mustafa Hoca tek seferde e, yıkıyorsa, damla çıkartıyorsa <laughs> üç defa da
Ya geliyor ya benim elimden atıyorum abi saçım önlerinden damlıyor sular yani.
Şimdi niye o zaman nasi miktarı
bu farz olan miktar.
As asgari su.
Nasiye miktarı farz olan miktar.
nasi biraz geçse sünnet de yapmış olmaz mı o zaman?
Olur.
Olmaz.
Niye?
Ta, kaplama mes yaparsan tam sünnet yerine gelir. Geçtin tamam. Problem yok.
Yani şimdi hocam şurada bir kopukluk var.
Nerede kopukluk var?
Ee, bizim insanımız yani dörtte bir aha nasi miktarı aha, ha bunu yaptı.
Geçse zarar olmaz.
Ha?
Geçse zarar olmaz.
Yok yok. Sade farz olan kısmı yaptı. E, öbürünü hiç yapmadı. Sünnet terk etti.
Tamam zaten aa, ben sana ibareyi söyleyeyim bak dur.
Sen bir, biraz önce biraz önce bir şey dedin.
Tamam e, kaplama mesi devamlı terk etmek mekruhtur. Ha bu kerahat tahrimi bir kerahat değildir hocam.
Hı.
Mekruh dediğimiz hocam hemen e, yani helalin dibinde olan mekruh var.
Tamam.
Bir de haramın dibinde olan mekruh var.
Bu helal dibindeki bir.
Bu helalin helale yakın olan bir mekruh.
Tamam.
Yoksa e, şey değil yani, haram boyutunda değil yani.
Tamam.
Devam edelim mi hocam?
Valla müsait bir yerde mola verelim derim.
O zaman burası şu an müsait bir yer geldi yani. Burada yanlış söylediğimiz, eksik söylediğimiz bir şey yok. Bir söylediğimiz yani ab, kitapta demesine göre abdest yani uykudan uyananın ellerini yıkaması sünnettir.
Ben
Dedik ki bu sadece uykudan uyananla alakalı değil, herkesle alakalıdır. Ondan sonra kaplama mes devamlı terkin mekruh olduğunu söyledi. Yıkamaları üç defaya. Başka da bir şey yok. İyi hocam. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.